Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün beraberce momentum indikatörlerinden bahsedeceğiz. Yatırımcıların, traderların olmazsa olmazı mutlaka ihtiyacımız olan bir indikatör grubudur. Tabii ki de tek başına hiçbir indikatör yeterli değildir. Hiçbir strateji tek başına yeterli değildir. Diğer videolarımda bu konularla alakalı nasıl tamamlayıcı ve maksimum başarı potansiyeline nasıl ulaşırız detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bu eğitim serisini baştan sona izlemeniz trade ve yatırım hayatınızda büyük ölçüde fark yaratacak ve giderek zenginleşmenize olanak tanıyacaktır. Hemen videomuza dönelim. İlk olarak RSI'yi örnek verebiliriz. Birçok trader'ın aslında bildiği bir indikatördür. Tabi bakın, burada sadece klasik bir RSI'ye bağlı kalmak zorunda değiliz. Burada birçok çeşitlendirilmiş RSI grupları var. Örneğin ben daha çok stokastik RSI'yi daha çok kullanırım. Daha verimli bir şekilde grafikte başarılı oluşmasını olanak tanır. Örneğin işte buradan 70'in altına düştüğünde düşüş sinyali, 30'dan yukarı çıktığında ise yükseliş sinyali olarak düşünebiliriz. Tabii ki de bu ürüne ve zaman aralığına göre değişkenlik gösterebilir. Bunların backtestleri mutlak suretle yapılmalı, düzeltmeleri yapılmalıdır. Bir başka indikatör örneği vermek gerekirse MACD indikatörünü verebiliriz. Hareketli ortalama, yakınsama ve ıraksama. Zaten birçok indikatör dostlarım yani hareketli ortalamalardan türemiştir. Tabii ki de bunun da birçok çeşitleri var. Örneğin bu MACD DEMA ve hatta şu Normalized MACD, bunu ben daha çok beğeniyorum. Burada bunu kullanabiliriz. Bakın şuradan şöyle göstereyim. Şu sıfır bölgesinin altından yukarı doğru bir trend oluştuğunda al, tam aksine ise sıfırın üzerinde aşağı doğru bir eğilim oluştuğunda sat sinyali üretebiliriz. Tabii ki de bunu stokastik RSI ile birlikte kullanabiliriz. Mutlak surette zaten birkaç indikatörü bir arada kullanmak zorundayız dostlarım. Başlıca momentum indikatörlerinden bahsetmiş olduk. Hareketli ortalamaları da ayrıca incelememiz gerekir. Ben daha çok üçsel hareketli ortalama EMA'yı daha çok tercih ederim. Yani basit hareketli ortalamayı da düşünebiliriz ama üstsel hareketli ortalama son bar mumunun etkisini daha çok barındırıyor. Dolayısıyla daha hareket etkili olabiliyor dostlarım. Basit hareketli ortalamada ise son bar değil de son 7 barı tam ortalamasını ele alıyor. Tabi bu 7 bar, 9 bar bunlar buradan girdiler bölümünden tabii ki de değiştirilebilir. Kaynak değiştirilebilir. Bunlar ayrıca değinilmesi gereken konular. Burada yüzeysel olarak indikatörlere, trade hayatına, yatırım hayatına yeni adım atmış kişiler ön bilgiler niteliğinde bir video bu dostlarım.
Buraya bir üstel hareketli ortalama daha ekleyebiliriz. Şu durumda şunu göstermek istiyorum mutlaka sizlere. Bunu 50 günlük üstel hareketli ortalama yapalım. Diğerini ise 100 günlük, yine kapanış değeri değişmeyecek. Kaynak kapanış 100 günlük, 50 günlükle 100 günlüğü ayırt edebilmemiz için stil bölümünde şu mavi rengi şöyle farklı bir renk yapalım. Bir tık daha kalınlaştıralım. Örneğin 50 günlük 100 günlük üstel hareketli ortalamayı şurada aşağı kırmış. Burada bir cross hareketi olmuş bulunuyor dostlarım. Burada düşüşün başlangıcının ibaresi olabilir. Tabii ki de her zaman söylüyorum, yine de tek başına yeterli değildir. Bir de bu aynı zamanda saatlik grafik. Bunu günlük de bakacak olursak bakın bütün işler nasıl değişti hemen. Benim burada daha önceden çizdiğim çizgiler varmış. Bunları bir kaldırmaya çalışayım. Şu an kaldıramayacağım kendimden dolayı. Bir de şöyle yapabilirim aslında. Evet, şu an sadece çizimleri kaldırdım. Burada hareketli ortalamalar günlükte daha çok destek görevleri görmüş aslında. Burada 50 günlük 100 günlük hareketli ortalamaya dokunup hareketine başlamış. Hatta buraya bir 200 günlük hareketli ortalama daha ekleyebiliriz dostlarım. M yazın, zaten üstsel hareketli ortalama çıkacak. Buradan ayarlara girdiler bölümünden bunu buradan 200 yapın. 50 günlükle 200 günlüğü yukarı keserse golden cross oluyor zaten dostlarım. Bu da bir tabirdir. Mutlaka bunu araştırıp öğrenebilirsiniz. Şunun rengini şöyle yapalım. 200 günlük en kalın olsun hatta. 200 olduğu belli olsun. Şurada zaten 50-100-200 günlüklerin altına düşmüş burada. Çok ciddi bir alış baskısı oluşmuş dostlarım. Bunu artık ayının bittiğini, boğanın başlayacağını gösteren en büyük emare bu imiş. Tabii küçük zaman dilimlerinde 4 saatliklerde bakacak olduğumuzda da 50 günlükten aşağı kırmış, 100 günlük olanı da aşağı kırmış. Yani şöyle bir 200 günlüğe bir dokunuş yapar mı? 60 bin liraya kadar düşer mi bu Bitcoin arkadaşlar? Bence düşebilir. Neden olmasın yani. Sonuç itibariyle hep yukarı bir piyasa gidemez. Hep aşağıda gidemez. Buradaki indikatörlerden faydalanarak daha güvenli bir şekilde trade oluşturabiliriz dostlarım. Bu tarz videoların devamı için beğenip bu eğitim serisini takipte kalmaya devam edin. Dostlarım, bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.